Ne dedi ne dedi?
Cennette bir sabah kahvaltısı 70 sene sürecek.
Devam edin anlatmaya.
70 bin tabak, hepsi ayrı ayrı çeşit. Hatta hani biz 10 ton diyoruz ama 50 tona kadar çıkıyor bu iş.
Olur mu efendim, ben söyledim 100-150 tanedir diye.
Cennette bir adam bir sabah kahvaltısında 50 ton yiyebilecek.
Bazen 200'e kadar çıktığı görülmüştür.
Ne anlatıyor bu?
Vallahi gayet iyi anlatıyor.
Varsa öyle bir delikanlı yesin, yiyebilecek, sıkıntı yok.
Bari biri çıksa da şunları hastaneye götürse.
Sen de bunu yedin. Evet abi.
Yok amma.
Bir de mekteple amına koy. Benim okuduğum mektebin amına koy.
Ne güzel Allah. Ya yaratıyorsun bari takip et.
Amin. Amin.